Merhabalar arkadaşlar, Özgür TV'ye hoş geldiniz. Bugün gündemimizde olan tanzim satışı hakkında Balıkesir halkının nabzını yoklayacağız. Bakalım onların düşünceleri neler, bizlere ne gibi düşünceleri sunacaklar merak ediyorum. Şimdi gezmeye başlayacağız. Tanzim satışlarından haberdar mısınız?
Vallahi haberdar sayılırız yani, tam olarak değil ama duyuyoruz yani basın olarak.
Yani Tanzim satışları neden başladı acaba sizce?
Vallahi neden başlamış olur? Ekonomik bir boşluk içerisinde herhalde. Onun için tanzim satışla başlamıştır diye düşünüyorum yani.
Peki efendim, sizce tanzim satışlarının genel fiyatları düşürür mü?
Genel fiyatları düşürür mü? Zannetmiyorum yani düşüreceğini.
Peki efendim, Cumhurbaşkanımız Erdoğan bir açıklama yaptı. İki tür kuyruk vardır. Yokluk kuyruğu ve varlık kuyruğu diye.
Evet.
Sizce tanzim satışındaki bu kuyruklar varlık kuyruğu mu, yokluk kuyruğu mu, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi bu satışlarda herhalde yokluk kuyruğundan kaynaklanan bir durumlar diye düşünüyorum ben de.
Peki efendim, son bir sorum daha var. Muhalefet diyor ki tanzim satışları tarım politikalarının biraz yanlış uygulandığından dolayı ortaya çıkan bir şeydir diyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi muhalefetin düşüncesine katılmıyorum. Yani olması gereken neyse devletin vermiş olduğu kararlardır bunlar. Ona göre yapılması gerekiyorsa yapılmıştır diye düşünüyorum.
Peki efendim, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Tamam, o gelinceye kadar ufak bir konuşma yapabilir miyiz? Tamam abi. Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Abi sana birkaç sorum olacak. Gündemde olan bir tanzim satışı var. Var mı fikrin tanzim satışı ile ilgili? Ne duydun, ne biliyorsun?
Yok, duydum, televizyondan duydum sadece.
Bu satışlar sizce neden başlamış olabilir?
Canım, neden başlamış olabilir diye halkın yararına başladı.
Yani işte bunu
Devlet halkın yararına bu satışları başlattı.
Evet.
Fakat temel bir çözüm değil ki bu. Temelden sorunları kökten çözmek lazım, temelden.
Peki bu fiyatlar düşürdüler ya, genel fiyatı manavı veyahut da diğer esnafları etkiler mi?
Ya kardeşim bunlar suni çözüm, onlardan bir şey olmaz ki. Devletimiz bir şeyler yapmak istiyor fakat böyle olmaz bu iş.
Peki nasıl olur? Sizin nasıl bir fikriniz var?
Komisyoncuları tamamen ortadan kaldırırsan bu iş tamam, iş bitti. Bir kanunla komisyonculuğu ortadan kaldıracaksın, iş tamam, bu kadar basit. Ürettiği malı herkes kendi satacak ya, bu kadar basit ya.
Yani komisyoncular aradan çektiğin zaman
Aradan çekeceksin, telefonla adam para kazanıyor. Olay bu. Temel köklü bir çözüm değil ki bu. Ama yazık bir şeyler yapmaya çalışıyor devletimiz ama ne kadar başarılı olur bilemem.
haberlerde geçen bir şey var. Varlık kuyruğu ve yokluk kuyruğu diye.
Tamam. Değil, yokluk falan değil, yokluk yok ya.
Giriyor, ucuz bir şey almak için, menfaat için giriyor insan. Bir şey yok.
Anladım. Bir yoklukta değiliz. Şu an gayet durumumuz.
Değil, yokluk yok ya. Yokluk olur mu ya?
Peki muhalefet de diyor ki bu tanzim satışı diyor devletin tarımda uyguladığı politikanın yanlışlığından ortaya çıkan.
Ya değil ya, yanlış falan yok. Bir şey yanlış olan bir şey yok ya. Sadece komisyoncuyu ortadan kaldırdığımız sorunlar, her şey bitecek. Devlet de biliyor bunları da işte demek çözemiyor. Bazı şeyleri çözemiyor.
Peki bu çözüm için sizin bir fikriniz var mı acizane?
Herhalde çözülecek bu. Böyle zaten gitmez bu iş. Bir yerde tıkanacak, oradan sonra çözülecek.
Peki efendim, bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol.
Memnun oldum. Gündemle alakalı.
Ha, ben cevap vermiyorum abi bunu. Gökhan abi şey, gel Gökhan abi buraya.
Çık abi, Gökhan abi seni alayım buraya. Ya da Şaban dayı gelsin.
Fark etmez ya.
Kardeş dedim, sen baştan söylesene ya bana dedim, doğruları konuşturuyorum burada dedim, benim başımı belaya mı sokacaksın sen?
Tanzim satışlarından haberiniz var mı?
Oldu.
Peki ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Güzel bir şey tabii. İyi. Olumlu.
Tanzim satışları sizce neden başladı abi?
Aşırı fiyatlanma yüzünden
Etkiler mi? İndirime geçer mi esnaflar, manavlar?
geçer. Ama bu arada üreticiye de destek olmak lazım.
Üreticiye de
Örneğin mazotunu, gübresini efendim üretmek için teşvik etmek lazım. Teşvik edici olmak lazım.
tarım politikasına biraz daha üstüne düşmesi lazım.
Bunun yanında o da lazım yani.
Şimdi satışa başladı belediyeler. O satılan yerde çok aşırı grup oldu. Çok yüklenme oldu. Kuyruk oldu. O kuyruk işte muhalefet yokluktan diyor. Erdoğan varlıktan diyor. Buradaki kuyruk yokluk mu varlık mı? Yani sizin düşünceniz ne?
Valla şimdi aşırı fiyatlanmadan millet bazı şeyleri alamamış olabilir. Yani o yönden düşünürsen yani yokluktan olabilir. Her şey olur yani.
Peki son bir sorum daha var abi. Muhalefet diyor ki tanzim satışları tarım politikasının yanlış izlendiğinden dolayı ortaya çıktı diyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Tarım politikası baştan elden geçirmek lazım zaten. Demin dediğim gibi üretmek lazım çok. Türkiye'nin üretmesi lazım. Çiftçinin üretmesi lazım. Herkese iş düşüyor. Çalışması lazım herkesin.
Üreticiye destek vermesi lazım devlet.
Üreticiye, çiftçiye hepsine destek olmak lazım yani.
Peki abi, bize vakit ayırdığın için çok teşekkür ederim. Memnun oldum abi.
Ben de teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol. Aranızda oturabilir miyim abi?
Abi biz ikinize de soracağım. İkinizin de görüşünü merak ediyorum. Halk olarak.
Evet.
Birkaç sorum olacak.
Buyur.
Tanzim satışını duydunuz mu?
Duyduk.
Peki siz?
Duyduk.
Ne düşünüyorsunuz bu tanzim satışında? Yani neden başladı?
Neden başladı der ki ne satılıyor burada?
Sebze meyve.
Sebze meyve. Yani benim görüşüm, duyuşum pazarlarda sebze meyve pahalılaştı. Pahalılaştırınca bunu da bir devlet olarak mı, belediye olarak mı bir el atması gerekiyordu. Buna el attıklarını tahmin ediyorum.
Peki siz ne düşünüyorsunuz abi bu konuda? Neden başladı tanzim satışları?
Şimdi siyaset yapmış gibi olacağız ama seçim yatırımı gibi bir şey.
Hı.
Seçimden sonra büyük bir ihtimal kalkacak herhalde bu. Öyle tahmin ediyoruz. Bir de pazarlarda yüksek olmasın, gözdağı vermek için pazarcılara verilen bir şey herhalde.
Uygulama.
Aynen öyle düşünüyoruz yani.
Peki bu tanzim satışı piyasayı nasıl etkiler? Esnaflar, manavlar indirime gider mi fiyatlarda?
Tabii ki gider. Burada zaten amaç tahminim fiyat yüksek oluşundan sebep bu. Fiyatlar tabii ki bence düşer.
Esnaf ve manavda etkiler diyorsunuz.
Mutlaka etkiler. Onlar da aldıkları yerde onları etkileyecek. Onlar da düşürme olacaklar. Fiyatlar düşer bence.
Peki siz ne düşünüyorsunuz abi bu konuda?
Valla ben de aynı işi yapayım esnaf olarak. Önce destek lazım <laughs> çiftçiye. Çiftçiye destek verirse, mazotu düşürürse üretim fiyatları düşer. Ne olur? Halden bize hesapla gelip biz de uygun satmaya çalışırız. Ben bir esnaf olarak böyle düşünüyorum ama bunun üretimi pahalı olduğu için, yüksek olduğu için sadece oradan bir tır Antalya'dan buraya gelmesi 5 milyar. Bunun KDV'si, ÖTV'si, girişi çıkışı maliyetleri yükseltiyor. Bence bu uygulama halk olarak da iyi, esnaf olarak da çok kötü bir şey.
Peki ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Erdoğan'ın bir açıklaması var. Oluşan bu tanzimdeki oluşan kuyruklarla ilgili varlık kuyruğu, yokluk kuyruğu diye siz bu oluşan kuyruğu neye bağlıyorsunuz?
Ben öyle bir kuyruk duymadım. Ben tanzim satışına gitmedim. Öyle bir kuyruk duymadım.
Yani haberlerde biraz ne bileyim bomba etkisi yarattı oluşan kuyruk da siz görmediniz mi?
Ben görmedim, duymadım. Duymadım şeye bir şey diyemem.
Var.
Peki siz
Bir de halk olaraktan yokluk kuyruğu gibi bir şey oluyor yani.
Peki efendim. Muhalefetin de bir görüşü var burada.
Hı hı.
Tarım tanzim fiyatını yani tanzim satışının ortaya çıkmasını tarım politikasının yanlış izlenmesinden kaynaklı diyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Valla tarım politikası yanlış konusunda ben bir şey diyemem ama buradaki şeylerde bence spekülatörler, büyük baronlar işi götürüyor gibime geliyor.
Aradaki komisyoncular.
Yani ben öyle görüyorum. Onlar istediği gibi işi yönlendirmeye uğraşıyorlar.
Tabii ki de hükümet buna bir çare arayacak, böyle bir şeyler yapacak. Mutlaka ki yapması gerekir.
Peki efendim, siz ne düşünüyorsunuz muhalefetin bu düşüncesi hakkında?
Valla muhalefet olursa iyi olur. Bazı şeyler düşer, bazı şeyler yerine sayar. Muhalefet olmayınca hiçbir şey olmuyor. Ha, seçimden sonra her şey az çok belli olacak. O zaman bir de öyle göreceğiz piyasayı. Bizim için ne kadar uygun olursa elbette bu halk için iyi bir şeydir. Bizim için de iyi bir şeydir. Biz esnaf olarak da fiyatlar yükseldikçe bizim sermayemiz ufak düşüyor, bitiyoruz. Son demlerimizi yaşıyoruz. Ama inşallah bir çözüm bulunur diyeceğiz.
İnşallah diyoruz. Bize vakit ayırdığınız için ikinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz canım. Ayaklarınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı günler, eyvallah.
Güle güle, sağ ol.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol.
Birkaç sorumuz olacak. Manav olunca da konuşmak istedik. Sizin de düşüncenizi çok merak ediyoruz. Sorumuz tanzim satışı. Haberiniz var mı tanzim satışından?
Var.
İlgileniyorsunuz.
Her kişinin kısmeti bu. Bir de böyle gitsin bakalım nasıl olur. Tabii ucuz veriyor, vatandaş gidiyor.
Peki bu tanzim satışı sizce neden başladı?
Bu fiyatların yükselmesinden, havaların şartlarından fiyatlar yüksek.
Bu tanzim satışı başta sizi ve diğer esnaf arkadaşlarınızı etkiler mi?
Etkileyebilir tabii.
Yani fiyatlar da düşüşe gider mi?
Eder. Tabii eder. Ama bizim düşmemiz düşüremeyiz abi.
Siz
Karımı koyacağım, satacağız. Yok.
yani düşürmesin.
Düşüremeyiz.
Peki oluşan kuyruklardan haberlerde görmüşsünüzdür. Çok kalabalık bir kuyruk oluşuyor.
Kalabalık.
Erdoğan'da bir açıklaması var burada, hani varlık kuyruğu, yokluk kuyruğu diye. Sizce bu oluşan kuyruk varlık kuyruğu mu, yokluk kuyruğu mu?
Varlık kuyruğu bu. Varsa önünde alıyor herif ucuz. Tabii her kişi vatandaşı ucuza gider. Sen de ucuza gidersin.
Yani ekonomiden kaynaklı bir şey değil mi?
Ekonomi tabii. Her kişi bir kesesine bakar paraya.
Peki efendim. Muhalefetin de bir düşüncesi var bu konuda. Yani tanzim satışları tarım politikasının kötü izlendiği için ortaya çıktığını düşünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Onu bir şey diyemem.
Yani tarım politikası yanlış izlendi, üretimde sıkıntı oldu ve tanzim satışı ortaya çıktı diyorlar.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Bunu şimdi 2 liraya alıyor, 3 liraya alıyor, 2 liraya satıyor. Bunu nereden satar onu bilemeyiz.
Anladım efendim. Peki var mı sizin bir çözümünüz, bir öneriniz, bir fikriniz?
Hiç fikrimiz yok. 10 tane alırsak 5 tane kasa alırız domatesi getir onu satma uğraşırız. Ne ama? Ama tabii lokantalar hepsi alıyor, veriyoruz.
Peki abi, bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Memnun oldum abi.
Oldu. Hadi Allah razı olsun. İyi günler.
Eyvallah, sağ ol.
Kim bilir kimler o <laughs> şimdi kalbinde. Bu çok ses ilk defa detone oldum bu arada. Sen olsan bari o, sen olsan bari, sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden, geçmiyorsun önümden. O sen olsan bari, bam baram baram bam baram baram bam bam. Abi ropörtaj yapmak ister misin?
Neyle alakalı?
Neyle alakalı? Tanzim satışıyla alakalı.
Tamam, satışla alakalı.
Evet, var mı fikriniz abi? Direkt başladık. <laughs> Efendim?
Fikir çok da.
Ha, önden geri geri yürüyerek gidebilir misin?
Deneriz.
Niye abi?
Tanzim satışı ne bileyim, inşallah seçimlerden sonra da bunu düzenli bir şekilde yaparlar yani.
Ha, seçim için yapıldığını mı düşünüyorsun?
Yani inşallah seçimden sonra aslında bence serbest piyasayı kaldırmaları lazım. Herkes markette, herkes istediği fiyatı koyuyor her şeye. Yani bu serbest, yani devlet bunları denetlemesi lazım. Yani bunun bir an önce önüne geçmesi lazım. Serbest piyasa. Herkes kendi kafasına göre istediği yerden alıyor, istediği gibi satıyor. Yani buna devletin bir dur demesi lazım yani. Olan halk oluyor yani. Yazık günah.
Anladım. Peki bu tanzim satışı fiyatları etkiler mi esnafları?
Ya ne bileyim işte bilmiyorum etkilemez ya. Marketler büyük oynuyorlar. Marketler ne kadar etkiler ki sence? Adam market kırtasiye malzemesi satıyor arkadaş ya. Ya kırtasiyeci bu ülkeye devlet vergi vermiyor mu?
Veriyor abi.
Ya niye ayakkabı satıyor süpermarket? Gidiyorsun şimdi ayakkabı satıyor, boz satıyor, çizme satıyor. Devlet bunları sen kardeşim hayırdır ben boz satan adamın dükkanından da kira vergi alıyorum. Şimdi sen niye bunu satıyorsun demiyor. Bunu denetlemiyor. Ya öyle değil mi?
Doğru diyorsun abi. Peki gündemi takip ediyor musun?
Genelde ediyoruz tabii akşam, her akşam izliyoruz haberlerimizi yani.
Bu Erdoğan'ın bir açıklaması var. Varlık kuyruğu, yokluk kuyruğu. Oluşan bu kuyruk kalabalıklığını siz neye yoruyorsunuz? Varlık kuyruğu.
Bak bizim insanımız çok çıkarcı, çok menfaatçi. Bak ben Cumhurbaşkanı'nın bazı iç olarak hataları var. Ama bizim halkımız çok menfaatçi, fırsatçı. Anladın mı? Yani adam baş edemiyor. Yani burada doğru. Ama biraz dış ülkeleri de çok gider yapacağına bence biraz iç piyasayı bir araştırsın, baksın, takip etsin. Yani kapatsın bir tane marketi ya. Men etsin.
Bu neye kadar etkiler ki?
Ne? Hayır yani süpermarket mesela ceza yani fiyatları istediği gibi olmuyor ya.
Evet.
Kapatsın dükkanı. Res çeksin yani.
Anladım abi. Bir de
Niye yapmıyor?
niye yapmıyor?
Ya niye yapılmıyor yani? Adam serbest piyasa ya. Adam getiriyor istediği şu portakalın fiyatına bak. Biraz daha düşmüş yani. Yazık günah yani. Ya öyle değil mi?
Peki öyle abi. Muhalefet de diyor ki yani tanzim satışının ortaya çıkmasını ha, olsun yine de demişler şöyle bir şey.
Ya bu ülkede muhalefet var mı sence? <laughs> Ne demişler?
Tanzim satışının ortaya çıkma sebebini şeye yoruyorlar. Tarımdaki izlenen yanlış politikaya. Siz ne düşünüyorsunuz?
Doğru. Bir yerde doğru, haklı.
Haklı.
Yani ne yanlış izlenen politika ne?
Gübre yanlış izlenen yani devlet bunları zamanında bunların böyle olacağı kendi belli ediyordu bundan birkaç sene önce. Ya bunlara bir yani önüne geç ya. Yani birisi sana desin ki danışmanlarından. Bakın gübre fiyatları alıp başına gidiyor. Mazot, sen mazot yani yol yapıyorsun. Çok güzel bir şey bu. Yani yol yapıyorsun. Cengiz İnşaat'a yol yaptırıyorsun. Her geçen arabanın başına 130 milyon sen devlet olarak kendin veriyorsun. Yani 100 milyona geçiyor bir araba. Sen nakliyeci adam, halci adam, o senin yaptırdığın yollara giriyor. Paralı. Mazot paralı. Yani adam haklı abi bir yerde. Yani her şey paralı. Her şey paralı.
Doğru diyorsunuz abi.
Bütün yol yani yapılan bütün yollar hepsi paralı değil mi?
Paralı abi.
Hepsi paralı. Devletin kendi yap, tamam paralı olsun. Devletin bence kendisi yapsın bu işi. Yani niye yani geçen bir araba başına 130 milyon devlet veriyor?
Yani
Kendi yapsın. Parası mı yok devletin?
var abi, olmaz oğlum, devlet sonuçta.
Tabii canım. Kendi yapsın, kendi kazansın. Abi bazı sistem baştan aşağı yanlış yani.
Peki var mı öneriniz çözüm için? Yani şöyle falan yapacağız.
Devlet bence biraz dış politikayı bıraksın biraz. Yani şimdi mesela düşünsene bir yer yapıyor, diyor ki canım, kanımız, canımız, tenimiz bu bedenden çıkmadıkça diyor. Değil mi? Vermeyeceğiz diyor rahibe. Dolar oluyor 5 lira 6 lira. Rahip gidiyor. Dolar kalıyor aynı fiyatta. Yani şimdi insanlara gider yapıyorsan arkasında dur, madem batıyorsak batalım.
Vermeyecektin.
Tabii vermemeliydi. Şimdi bütün muhalefet senin arkandaydı bak. Bütün meclis arkana almıştın sen. O konuşmanda. Niye verdin? Hadi kapalı kapılar arkasında bir şey konuştun.
Sıkıştı.
Olabilir. Bu devletin şeyleri bizim vermez aklımız. Tamam bunu yaptın. Doları düşüremiyorsun. Düşüremiyorsun. Sen giderini yapıyorsun. Kalıyorsun. Madem eğer kalıyorsan yapma abi bu gideri. Yapma.
Yani şimdi sen az çok
Kıyma diyor 30 milyonu düşürüyor. O gün konuşmasında TRT1'de diyor ki yani biz diyor dıştan diyor hayvan getirdik diyor reis. Kıyma diyor 30 milyona düştü. Ben hayatım boyunca kıyma 30 milyona düştüğünü görmedim. Görmedim.
görmediniz. Burada esnafın gözüne uyanıklığı yok mu?
Hayır, ben marketlerde 30 milyon kıyma görmedim hiç. Yani ben fiyat olarak görmedim. 36 milyon. 17.500. Öyle. 17.500 18. Öyle yani.
Peki abi gerçekten sana da eşlik etmiş olduk. Sen de bize eşlik etmiş oldun.
Ya Allah yani gönülün aslında neler söylemek istiyor ama söyleyemiyoruz yani. Reis bazı yerde haklı. Tamam yani bizim insanımız biraz çıkarcı, menfaatçi. Yani sen biraz dış politikayla yapamayacağın şeyler var senin. Yani Amerika'yı sen hani çenede konuşuyorsun. Ama bak dolar çıkıyor, ona indiremiyorsun geri. Bu halkın bu kadar ekmeğinle oynamasınlar. Yani gider yapıyorsun. Bütün muhalefeti arkana aldın. Verme adımı. Verme.
Biraz dışarıyla değil artık içeriyle ilgilen.
İçeride, sen içeride, sen tarımınla uğraş. Yani sen ne olur ya? Hallerin başına devletin kamyonları olsun. Halciler hiç dağıtmadan, dağıtıma karışmadan devletin kamyonları dağıtsın. Mazot alma sen dağıtımdan, nakliyeden. Yani sen kendin yap. Zabıta koy başlarını. Koy her hale, her şehirde hale 50 tane, 40 tane tır. Onlar dağıtsın.
Bence dış politika insanların kalbini öyle çalıyor çünkü reis, anladın mı? Yok işte biz öldürürüz, öldürürüz.
Milliyetçilik bu.
Öyle yapıyor. Anladın mı? Sen sonra arkasında duramıyorsun sözlerin bazı sebeplerden dolayı veriyorsun ama bak dolar inmiyor aşağıya.
Biraz uzaklaş. <laughs>
Yani reis söylenecek çok var ama işte inşallah Allah sonumuzu iyi etsin. Şu seçimler bitsin. Yani ben tabii ne diyeyim? Böyle kötü teoriler üretmek istemiyorum hani felaket teorileri ama yani bu biraz süspansiyon yapıyor şu an, süspansiyon oluyor.
Seçimden dolayı bunları yapıyor. Seçimden sonra
İnşallah seçimden sonra biz yanılırız halk olarak. Yani bazı şeyler inşallah düzene girer yani kardeşim.
İnşallah abi. Vakit ayırdığın için çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Memnun oldum. TV'yi takip edin, abone olun, yorum bırakmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Buraya da Instagram adresimi bırakacağım. Beni takip edin.